Merhabalar dostlar. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş seans açılmadan dokuzu kırk yedi gece kamuyu aydınlatma platformuna Gülermak Ağır Sanayi ve İnşaat ve Taahhüt A Ş'den ihale süreci ve sonucu geldi haber arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman haber geldiğinde zaten hisse direkt lambadanak yüz elli bir lira on kuruşa kadar çıktı ki çok ciddi bir rakam. Dün yüz kırk dört liradan kapatmıştı arkadaşlar. Kabaca yaklaşık yüzde beş yüzde altı arttı. Arkasından tekrar yavaş yavaş süzüle süzüle yüzde sıfır nokta sıfır yedi arkadaşlar artıyla kapattı. Yani haber biraz ne diyelim ee, bir işe yaramadı gibi. Özet bilgi: Polonya S on dokuz Yotol'un Jawornik Lutsk arasındaki bölümünün tasarım ve yapım işleri projesi kapsamındaki gelişmeler diyor. Şimdi bu haberi şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Bunlar Polonyalarda, Polonya'da ee, yüzde elli arkadaşlar ortaklıkla oluştu. Budimex S A ile yüzde elli ortak olduğu şirketten e, ihaleyi kazandılar. İhalenin kendisine ortaklığa düşen payı sekiz milyar bir, sekiz milyar bir milyon yüz altmış iki T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Bakın sekiz milyar sekiz nokta işte sekiz milyar diyelim arkadaşlar, yuvarlayalım. Şimdi buradan baktığımız zaman da işte çok ciddi. Neden? Geçen seneki arkadaşlar zaten ne diyor? iki bin yirmi dört dokuz aylık satın alım gücüne geliştirmiş. iki bin yirmi üç net hasılatına oranı yüzde otuz iki nokta sıfır iki arkadaşlar. Gayet de güzel bir rakam olarak karşıma çıktı. Ama dediğim gibi haber şu aşamada hisse için bugün itibariyle bugün için herhangi bir faydası olmamış gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.